Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Etki ile elektriklenme kırk altıncı adımdayız. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Dokunma ile elektriklenmeyi bitirmiştik. Sürtünme ile ilgili konuşmuştuk. Şimdi etki ile elektriklenmeyi konuşacağız. Basit bir kısım. İstersen hiç vakit kaybeden ne yapmalım? Bir başlayalım. Şimdi ne yapalım? Bir sol tarafa yaklaşalım, bir olayları anlamaya çalışalım. Şimdi diyor ki etki ile elektriklenme cisimler birbirine dokunmadan gerçekleşir. Yani olayda ne yok? Bir herhangi bir temas yok. Sadece ne var? Birbirine dokunmadan bir etkiyle elektriklenme var. Yani elektriksel ne var? Bir etkileşim var diyebiliriz. Şimdi bu olayın ben detaylarını zaten açıklayacağım ilerleyen ders dakikalarında ama şuraları bir okuyalım. Ne demiş bize? Yüklü iletken bir cisim yüklü bir iletkenin veya yüklü bir yalıtkanı ne yapıyor? Yanına getiriliyor. Güzel. Elinde yüklü iletken bir cisim var. Yüklü bir iletkenin veya yüklü bir yalıtkanın yanına ne yapacağız? Getireceğiz. Bu yüklü cisim iletkenin içindeki negatif yüklü elektronları iter ya da çeker. Şu anda yalıtkanları bir ayrı tutalım. Elimde iletken bir cisim var. İletken başka bir cisme ne yapıyorum? Yaklaştırıyorum. Yani şuradan itibaren sadece iletkeni artık bir düşünmeye başla. Dediğim gibi detaylarına geleceğim. Sonuç olarak iletkenin bir ucu pozitif, diğer ucu ne gibi davranır diyor? Negatif gibi davranır. Tamam. Olayda bir davranış var yani. Bu duruma bölgesel yüklenme diyoruz. Nasıl bir yüklenmeymiş? Bölgesel. Yeni yük kazandırmıyoruz. Neden? Ben bir dokundurma falan yapmadım. Bir sürtme yapmadım. Sadece yaklaştırdım. Şu önümdeki mikrofona yaklaştırmam gibi. Sadece yaklaştırıyorum. Ne yapıyorum? Dokundurmuyorum. Bir sürtme yapmıyorum. Yani yeni yük kazandırmıyorum. Sadece ne var? Bölgesel bir yüklenme var. Bu yüklenme nasıl bir yüklenme peki? Geçici bir yüklenmedir. Yüklü cisim ortamdan uzaklaştırıldığında bölgesel yüklenme de ne yapacaktır? Kaybolacaktır. Cisimler yeni bir yük kazanmayacaktır. En önemli durum bu. Şimdi durum ne? Şimdi ne tür küre ne demek? İçerisinde pozitif yük var mı? Var tabii ki de. Eksi yükler, elektronlar var mı? Var. Bunların bu şekilde bir nevi homojen dağıldığını düşün şu anda. Güzel. Sen artı yüklü cismi yaklaştırıyorsun. Olay ne biliyor musun? Eksi yükler güzel bir şekilde bu arkadaşa gitmek istiyor ve bu kürenin sol tarafına doğru yaklaşıyor. Sonra da artı yükler hareket ediyormuş gibi düşüneceğiz. Burada bir kolaylık sağlayacağız pratik yapmak adına. Artı yüklerin de sanki böyle sağ tarafa gittiğini düşüneceğiz. Yani artı ne yaptı? Artıları itti. Eksileri ne yaptı? Kendine çekti. İşte burada ne oluyor? Bir bölgesel bir yüklenme meydana geliyor. Şunun farkındayım. Hocam artı yükler hareket etmez. Doğru. Burada hareket eden kim oluyor? Eksiler oluyor. Ama biz kolaylık olsun diye, bize sorularda pratiklik sağlasın diye bunu söylüyoruz. Ama sana bunu direkt sorarsa ne diyeceksin? Artı yükler tabii ki de hareket etmeyecek diyeceksin. Artı yüklü cismi bak yaklaştırdım. Eksi yükleri buraya bir etkiyle ne yaptım? Elektrikledim. Yani onları ne yaptım? Bir nevi etkiledim. Bunlar da buraya gariplerim işte geldi. E ben şimdi Bu arkadaşı uzaklaştırırsam ne olacaktır? Her şey eski haline yine geri dönecektir. Bu elektronlar gene bu küreye normal bir şekilde bir dağılım gösterecektir. Mesela ben artı değil de eksi yaklaştırsaydım ne olacaktı peki? Bu sefer de sanki artılar geliyormuş da eksiler kaçıyormuş gibi düşüneceğiz. Yani eksiler bu sefer en uzak yere kaçmaya çalışacak. Artılar ne yapacak? Sanki yaklaşıyormuş gibi böyle olacak. Yani bu kürenin yine sol tarafı neyle yüklenmiş olacak? Artı ile yüklenmiş olacak. Çünkü eksi yaklaştırıyorsun. Asıl olan ne? Eksiler kaçıyor. Yani şöyle bir durum var. Homojen bir şekilde bir dağılım var. Eksiler bir anda kaçtığında artılar burada tek başına kaldı. E burada ne yoğunluğu var? Artı yoğunluğu var. Sanki artılar buraya gitti, eksiler buraya gitti gibi düşüneceğiz. E ben artı yaklaştırdığımda ne oluyor? Eksiler hop buraya geliyor. E burada ne oldu? Artılar kaldı yani. Artılar orada yalnız kaldı. Yani kürenin sağ ucu ne oluyor? Pozitifle yükleniyor. Sol ucu neyle? Eksi yükle yükleniyor. Aslında bu ne? Geçici bir kutuplanma aslında. Tüm durum bu. Bu arkadaş nötr müydü? Evet, nötr. Bu durumda da nötr mü? Toplama baktığımızda nötr. Ben yeni bir yük kazandırmadım. Bir dokunma ile elektriklenme yapmadım. Sadece ne oldu? Bölgesel olarak bir etki yaptım. Bir etkiyle elektriklenme yaptığımı söyleyeceğiz. Aynı şekilde bak artı yüklü cismi yaklaştırıyorum. Negatif yüklü küre. Negatif yüklü küre dediğimde negatif yoğunluğu daha fazla. Yani elektron sayısının daha fazla olduğunu düşünebilirsin. İçerisinde po- pozitif yükler var mı? Tabii ki de var. Ne olacak? Bu yükler güzel bir şekilde şuraya yaklaşabildiği kadar yaklaşacak. Hani sanki artıların da kaçacağını, şöyle sağ tarafa kutuplayacağını düşünebilirsin aslında. Bu sadece dediğim gibi bir bilgi kolaylığı, bir soru kolaylığı bizim için. Şimdi mesela şu deneyi hepiniz zaten ilkokulda falan yapmışsınızdır. Yapmadıysanız evinizde isterseniz deneyebilirsiniz. Bir tane tarak alıyorsun, saçını tarıyorsun. Saçınla tarak arasında nasıl bir etkileşim var? Sürtünmeyle elektriklenme meydana getiriyorsun. Mesela şu senin tarağın olsun. Bu tarağı mesela biz neyle yüklemiş olalım? Eksiyle yüklemiş olalım. Hatta artı ile yükleyelim. Soruda kolaylık sağlasın bize. Şimdi artı ile yükledik. Kağıt parçalarına yaklaştırınca ne oluyor? Çekiyor. Şimdi kağıt dediğin arkadaş, şunu kağıt olarak düşünürsek, kağıt dediğin arkadaş nedir biliyor musun? Yalıtkandır. Şimdi yalıtkanlarda öyle elektronlar kafasına göre güzel bir şekilde hareket edemiyor. Yani yalıtkan bir maddeye sen bir eksi yüklü veya artı yüklü bir arkadaşı yaklaştırdığında elektronlar bir tarafa, artılar bir tarafa gibi olmuyor. Burada elektronlar sonuçta neyin etrafında dönüyor? Çekirdeğin etrafında dönüyor. Dönüş yörüngelerinde biraz daha o yaklaşan tarafa daha yakın geçmeye başlıyorlar. Birazcık orada daha fazla zaman geçiriyorlar gibi düşünebilirsin. Yani kağıdın şuraları sanki biz artı ile yaklaştığımız için sanki zoom yaptığımızda, hatta biraz daha zoom yapalım. Şuraların eksiyle yüklendiğini söyleyebilirsin. Ancak dediğim gibi bu iletkenlerdeki gibi değil. Yani eksiler böyle hoppa hadi biz geldik olmuyor. Yörüngesel olarak, çünkü bunlar orada sanki şey gibi demiştim, çivilenmiş gibi demiştim. Daha fazla vakit geçiriyorlar. Burada bölgesel bir ne oluyor? Yüklenme oluyor. Bununla ilgili bir ösym sorusu soruldu T Y T'de. Akademiye tamamen aykırı olan ve iptal edilmesi gereken ama iptal edilmeyen bir soru sordu. Yani iki artı iki eşittir dört gibi bir bilgiydi.
Adamlar dedi ki hayır, iki artı bir eşittir dört gibi bir şey <laughs> dediler bize resmen. O soruyu iptal etmediler. Onlar nasıl düşündü o soruyu? Eksiler böyle kafasına göre geliyor kardeşim gibi dediler. Ancak eksiler öyle kafasına göre gelmiyor. Yalıtkan cisimlerde eksilerin hareketi orada bir yerden bir yere o kadar kolay bir şey değildir. Yani bölgesel bir durum olacaktır aslında. Bunu bir simülasyondan bakalım istersen. Şimdi balon simülasyonumuza geri dönelim. Ben yük farkını göster dediğimde gördüğün gibi herhangi bir yük farkı yok. Yani bu arkadaşların hepsinin nötr olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bu duvarın bir yalıtkan olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle düşün. Bu zaten balon da yalıtkan. Şunu sürttüğümde sürtünmeyle elektriklenme sağladığımda balon ne oldu? Eksiyle yüklendi. Yün kumaş neyle yüklendi? Artı ile yüklendi. Yük farkını gösterdiğimde hatta ne olacaktır? Yün kumaş artı sürtünmeyle elektriklenmeden kaynaklı balon eksiyle olacaktır. Şimdi normalde ben tüm yükleri göster dediğimde bak bu arka iki arkadaş yalıtkan olduğu için şöyle dokundurduğumda herhangi bir yük akışı yok. Bunun ikisinde yalıtkan olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız böyle yaklaştırdığımda eksilerin biraz uzaklaştığını fark ediyorsun değil mi? Aslında işte bu çekirdeğin etrafında dolanan elektronların yörüngesiyle kaynaklı bir durum. Yani öyle bölgesel bir kutuplanma çok deli dehşet yok. Sadece eksiler biraz ne oluyor? Kaçıyor. Normalde yalıtkan cisimlerde elektronlar artı eksi böyle çiftler halinde bulunur. Bu duvar tam bir yalıtkan gibi gösterilmiş. O şekilde modellenmiş. Eksi yüklü bir şey getirdiğinde o eksiler biraz uzaklaşıyor ve duvarın sol tarafı, yani balonu yaklaştırdığım taraf biraz ne oluyor? Artıyla sanki yüklenmiş gibi oluyor. Ama eksiler çok fazla kaçamıyor gördüğün gibi. Eğer bu balon artıyla yüklenmiş olsaydı o eksiler biraz bana yaklaşacaktı. Bunun sebebi ne? Yörüngelerinde izlediğinde balonun yakınında daha fazla vakit geçireceklerdi. Eğer bu balon artı olsaydı. Şimdi balon eksi olduğu için balona uzak tarafta, yani yörüngelerinin sağ tarafına kaçıyorlar. Sağ tarafında daha fazla vakit geçiriyorlar. Ama dediğim gibi çok deli dehşet, hadi bütün eksi yükler sağa gitsin artılar solda kalsın gibi bir durum yok. Bu da aklında bulunsun. Yani olayı anladığını zannediyorum. Buradaki kağıtta eksiler ve artılar oradaki duvar gibi çiftler halinde bulunuyor. Yani şurada artıları da var bunların küçük küçük. Sonra ne var? Eksileri de var. Şöyle bir kağıt parçası çizersem daha tatlı olacak aslında. Yani şöyle bir şey yok. Ben gittim bir tane artı yüklü bir arkadaşı getirdim şöyle. Tamam mı? Hadi bakalım kağıtta eksiler burada olsun. Hop bakalım artılar da burada olsun diye bir şey yok aslında. Bunlar çiftler halinde buluyorlar. Yani eksi artı eksi artı eksi artı diye art, alt tarafta da sıralanıyorlar. Şöyle eksi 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 diye farklı renkte yaptım. Beni affet. Aslında olan şey şuradaki eksilerin, şu fosforladığım sarıyla fosforladığım eksilerin biraz daha daha fazla vakit geçirip o kısmı bölgesel olarak ne oluyorlar aslında bir yüklüyorlar. Ama dediğim gibi bunlar kağıt gibi yalıtkan maddelerde çiftler halinde bulunur. Normalde bu bir bu arkadaş iletken olsaydı durum şu olacaktı.
Bir iletken aldığında bu sefer farklı bir renkle göstereyim. Şuralarda eksilerin olacağını, bir nevi artıya yaklaşmak için artı tarafından çekildiğini, alt tarafa da artıların yalnız kalacağını düşünebilirdin. Böyle bir gösterim varsa bu zaten ne oluyor? İletken oluyor. İşte sıkıntı neydi? ösym bayağı orada kağıdı iletken olarak düşündü. Bu şekilde bir modelleme yaptı. Ama dediğim gibi aslında kağıt dediğin şey yalıtkandır ve çiftler halinde bulunur. Aslında durum tamamen bu. Şimdi burada nötr özdeş küreler var. Artı yüklü bir cismi yaklaştırdık. Neler olabilir? Artıyı yaklaştırdın. Hop, gelebileceği kadar eksiler şuraya gelecektir. Geldi. E, artılar da kaçabildiği en uzağı aslında kaçacak gibi düşünebilirsin. Olan ne? Eksilerin hepsi geldiği için bu kürenin sağ tarafında artılar yalnız kalıyor. Eksiler orada olmadığı için bir nevi sağ tarafın artı ile yükleneceğini söyleyebiliriz. Bu kadar yeter. Hani L nötr müdür? Hayır, L'yi nötr gibi düşünmeyelim şu anda. Sonuçta orada ne oluyor? Pozitif yükler pek hareket etmiyor. Ama M'nin artı ile yüklendiğini, K'nın da eksi ile yüklendiğini söylemekte bir zarar yok. Aşağı tarafa gelelim. M'yi yaklaştırıyoruz. Eksi yüklü bir arkadaşı yaklaştırdığımızda eksiler buraya bir aşkla gelecektir. Burada burayı kutuplayacaktır. E sanki sağ ucu şuranın ne olacaktır? Artı ile yüklenecektir. Neden? Eksilerden mahrum kaldığı için. Aslında tüm olay tamamen etkiyle elektriklenme bu. Bunu uzaklaştırdığında, bunu uzaklaştırdığında resim ne olacaktır? Aynı şekilde eski hale tamamen dönecektir. Bu arkadaşlar nötrdü. Nötr kalmaya devam edecekti. Biz ne yaptık? Çünkü bir dokunma yapmadık, bir sürtme yapmadık. Sadece kalem yaklaştırdık. Ne bileyim, yüklü bir cisim yaklaştırdık. Tarak yaklaştırdık. Durum aslında bu. Yalıtkan cisimleri dediğim gibi çekebilirsiniz. Hani yalıtkanlar çekilmez diye bir şey yok. Sadece üzerinden yük akışına izin vermezler. Yalıtkanları çekebilirsiniz ama bu modelleme iletkene aittir. Eğer şuraya çiftlerine artıları koyarsan, buraya da eksileri de eklersen bu gösterim bir nevi neye ait oluyor? Yalıtkana ait oluyor. Eğer artıyla bir cismi yaklaştırsan eksiler biraz buraya daha yakın olacaktır ama çok devasa bir yüklenme olmayacaktır diyebiliriz. Etkiyle elektriklenme olayı aslında tamamen bu. Şimdi sorulara bakalım. Biraz daha detaylar konuşuruz. Hadi gel bakalım. Şimdi birinci soruya bir yaklaşalım, bir anlamaya çalışalım. Negatif yüklü iletken P küresi aralarında küçük bir kağıt bulunan nötr ve iletken K L cisimlerinden L şekildeki gibi yaklaştırılıyor demiş. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu arkadaşlar iletken mi iletken? Arada kağıt var, yalıtkan bir şey. Yani yük geçişine izin vermeyecek. Ancak bu kağıt burada çok kalın bir kağıt değil, ince bir kağıt. Yani bu L bu K'yı ne yapabilir? Etkileyebilir. Şimdi sen burada negatif yüklü bir cismi buraya yaklaştırdığında ne diyeceksin? A, buraya artılar güzel bir şekilde geldi diyeceksin. Aslında hareket edenle eksiler ne yapıyor? Eksiler kaçabildiği kadar uzağa kaçıyor. Yani bir numaralı bölgenin eksiyle yüklendiğini ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Hatta biraz daha yaklaşalım. Güzel. Bak bu L cismi K cismini etkileyecek mi? Etkileyecek. Bu kağıt sadece ne yapmayacak? Bu elektronların hareketine, geçişine izin vermeyecek. O yüzden bu kısım Eksi olduğu için bu kısım ne olacaktır? Artı olacaktır. Çünkü buradaki eksiler ne yapıyor? Burayı etkiliyor. E burada da eksiler kaçabildiği ne yapacaktır? En uzağa kaçacaktır. Ve bu şekilde bir yüklenme olacak. Bir numaralı bölge ne ile yüklendi bakalım? Bir numaralı bölge benim eksiyle yüklendi. Doğru. İki numaralı bölge artıyla mı yüklendi? Doğru. Herhangi bir şekilde bir yük alışverişi yapıldı mı? Hayır, bir yük alışverişi yapılmadı. K cisminin yük miktarı ilk duruma göre ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. Zaten bana ne diyordu soruda bak? Nötr diyordu. Nötr kalmaya devam edecekti. Sadece yüklerin neyi var burada? Dağılımında bir değişim var. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki D şıkkı olmuş oldu. Şimdi gel bakalım ikinci soruya. Etki ile elektriklenme ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Etki ile elektriklenme sadece iletken cisimlerde gerçekleşir. Yalan. Yalıtkanlarda da gerçekleşebilir ama o kadar güçlü değildir. Yoksa zaten kağıdı ne yapamazdık? Çekemezdik. Kağıt bir yalıtkandır çünkü. Etki ile elektriklenme sırasında pozitif yükler cisim içinde hareket eder ve kutuplaşma olur. Yalan. Pozitif yükler herhangi bir şekilde hareket etmez. Sadece bize soru çözümünde kolaylık sağlasın diye biz öyle düşünüyoruz. Hareket eden de tabii ki de eksiler. Etkiyle elektriklenme sırasında cisimler kalıcı bir yüklenme gerçekleşmez. Evet, kalıcı bir yüklenme yok. Etkiyi kaldırdım mı parti biter. Her şey normale döner. Hiçbir şey öyle kalıcı bir şekilde kalmaz. O yüzden doğru cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Bir Denizli iki Ceyhan, sıkıntı yok. Soruda da her şey güzel oldu. Etkiyle elektriklenme tamamen aslında bu. Şu yalıtkana dikkat etsen <laughs> yeter. Onun dışında çok bir problem yok. Bu yalıtkan olayında birazcık hatalar yapılabiliyor. İşte bazen onu iletken gibi düşünüp eksiler bir tarafa, artılar bir tarafa gibi düşünülebiliyor. Buna düşme yeter. Olay ne? Artı mı yaklaştırdın? Yaklaştırdığın taraf eksi, diğer tarafın artı ile yüklendiğini söyleyeceksin. Eksi yüklü bir cismi yaklaştırdın. O zaman o yaklaştırdığın kısmın artı, diğer tarafın eksi olduğunu düşüneceksin. Çok fazla ne yapmayacaksın? Detaylarla da bulanmayacaksın. Kendini yormayacaksın. Tamam mı? O zaman ne diyelim? kırk yedinci adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.